Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yepyeni bir antrenman videosuyla karşınızdayız. Malum koronavirüs var ve herkes evine kapandı. Daha doğrusu kapanmamız gerekti ve biz bu sosyal sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz. Ee, salonlar da kapandığı için ben kendi ekipmanlarımla artık devam ediyorum arkadaşlar. Antrenmanları bırakmadık. Çatıda devam ediyorum. Çatı Katı Fitness'tan e, video atmaya başlayacağız artık sizinle. Kameramanımız da Yasin kardeşim. Bundan sonra o da kameralarda olacak. O da antrenmanlarda yer alacak. Pazu antrenmanını bitirdikten sonra ufak bir video çekelim dedik. Pazuyu e, yaptık. Barbell'la en son hareketi yaptık. Sonra üstüne dedik ki bir drop yapalım dedik. Drop sette yani e, kol açılarını farklı şekilde yaparak, tekrarlar tekrarları farklı şekilde yaparak en son e, kanı maksimum o çalıştığımız yere maksimum kan basıncını toplamak, hasar verip ardından da orayı güçlendirmek arkadaşlar. Böyle bir e, amacımız oldu. Bunu da nasıl yaptık? En son e, hareketi girerken, yani dördüncü seti bitirirken dördüncü sette normal tutuş açımız düz oldu. Düz açıyla bitirdik yapmamız gereken tekrar sayısını. Ardından kolların açısı, yani kol açısı farklı olması gerekiyor. Neden? Çünkü pazu çift başlıdır. Biceps brachii ve brachialis olarak ikiye ayrılır. Ve bunlar da şura iç ve dış olarak olur. Yani bunu sürekli böyle yaparak tamam çalışıyor ama içeri yaparak çalıştırırsın ve dışarıya yaparak çalıştırırsın. Yani çift taraftan da her türlü çalışır. Ama bunu yaparak daha fazla maksimum verim elde edersin. O yüzden setin üstüne on beş derece, derece içeriye gelecek şekilde, sonra on beş derece dışarıya, en son tekrar düz olacak şekilde on tane tekrar yaptık. Buradaki amaç da maksimum hasarı vermekti. Bundan sonra daha farklı videolarla da karşınıza geleceğiz arkadaşlar. Ee, daha farklı düşüncelerimiz de var. Ve e, evde antrenman videosu hakkında bir düşüncemiz var. Bununla ilgili de size tekrar soru soracağım. Yani eğer isterseniz evde antrenman videosu çok kolay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yasin, sen bir şey söylemek ister misin?
Ee, gayet iyisin abi. Hep yanındayım, bana güvenebilirsin.
Kral. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.